Yalan yanlış bilgilerle beyninizi doldurup bilinçlenmenizi sağlıyorlar ve bu şekilde de bütün soruları çözmenizi sağlıyorlar. Yanlış. E güzel işte. Değil. Matematik böyle öğrenilmez.
Bana söyleyin hocam.
Matematik. Pazarcı Hayri'den, Manav Şükrü'den, ne bileyim, Tırcı Halimi'den öğrenilir.
Arkadaşlar hepimiz patladık. Bu adam matematikten anlamıyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bana bakın. Siz her gün aynı yemeği yemekten, her gün aynı şeyleri duymaktan, her gün aynı bilgiyi aynı şekilde almaktan sıkılmadınız mı? He? Sıkılmadınız değil mi? Arkadaşlar, bu Hayati Hoca bize öğretilen ezberlerin dışında öğretiyor. Ve ben bu adamı seviyorum. Geçen gün bana sayıları öğretmek için sayısal öğretti. Gittim sayısal oynadım ben de. İşte o zaman sayıları öğrendim. 6.000 lirayı kaybedince 6.000 liranın nasıl bir sayı olduğunu öğrendim.
İşte böyle. Ne yapıyorsun?
Hayatta kumar değil. Değil, değil. Hocam vallahi değil ya. Allah'ınızı seversiniz bize bir şey öğretin. Birazdan üniversite sınavına gireceğiz. Matematikten tek problem çözemiyorum ben.
Kaşık kaşık gel. Kaşık kaşık anne gel. Gel konuşalım.
Problem çözmek istiyorsun.
Gel konuşalım.
Evet.
Gel görüşürüz. Görüşürüz anneciğim. Gidiyor musun? Güzel miydi?
Bunun saçma sapan bir şey olduğunu artık
Hadi kaşı. Gel bakalım.
Vallahi değil hocam, konu var. Matematikten bir problem çözemiyorum ben.
Bunu siz bilirsiniz. Size matematiği.
Uykum geldi.
Evet. Hazır mısınız? Sorun gelsin. Görürsünüz.
Ne soracaksınız?
Geometri. Güzel. Ben bir geometri sor gelsin.